Sanayide Kadın Eli Projesi, Hatay'da tanıtıldı. Kadınların sanayi sektöründeki etkinliğini artırmak ve üretimde daha güçlü bir rol üstlenmelerini sağlamak amacıyla hayata geçirilen Sanayide Kadın Eli Projesi, Hatay kamuoyuna düzenlenen lansman programıyla tanıtıldı.
Sanayide Kadın Eli Projesi ile üretimin kalbinde, emeğin merkezinde kadınların daha görünür, daha güçlü, daha etkin bir yerde yer almasını hedef ediyoruz.
İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası ile T O B B Hatay Kadın Girişimciler Kurulu işbirliğinde Hatay Kadir Teksöz Toplantı Salonu'nda gerçekleştirilen programa, kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri, kadın girişimciler ve çok sayıda davetli katıldı.
Sanayide Kadın Eli diyerek yola çıktık. Biliyoruz ki kadının elinin değdiği her iş güzelleşir, güçlenir ve büyür. Sanayi gibi erkek egemen bir alanda kadınların daha görünür, daha etkin, daha güçlü olması artık bir tercih değil, bir gerekliliktir. Biz kadınlar sadece hayal kurmuyor, o hayalleri üretime, teknolojiye ve kalkınmaya ve istihdama dönüştürüyoruz.
Hem inancımız gereği hem de Türk toplumu olarak kadına ne kadar değer verdiğimizi bilmekle ve inanmakla birlikte sosyal yaşamımızda ve geleceğin yeniden inşasında kadının rolünün yadsınamaz bir gerçek olduğunu her zaman hatırlatmakta fayda var.
Yani elimizden geldiğince kadınların sanayide, hatta sadece sanayide demeyelim buna, üretimin olduğu her yerde ne yapabilir, biz de nasıl destek olabiliriz? Bunun için buradayız. Hem bilimsel anlamda hem akademik anlamda e, ve aklınıza gelebilecek tüm e, desteklerde yanındayız. Bizim üzerimize ne görev düşüyorsa e, buradayız.
Dünyanın pek çok ülkesinde olduğu gibi Türkiye'de de kadın girişimciliği desteklemek amacıyla kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşları tarafından çeşitli projeler gerçekleştirilmektedir. İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası olarak bizler de bu amaçla çeşitli çalışmalar yapmaktayız. Son dönemde odamız ve TOBB Hatay Kadın Girişimciler Kurulu işbirliğiyle gerçekleştirilen Sanayide Kadın Eli projesini hayata geçirmenin gayreti içerisindeyiz.
E, dolayısıyla <clears throat> biz kadınlarımız için ne yapsak azdır. E, aslında zenginlik gelişmiş ülkelerde, kadının iş gücüne katıldığı ülkelerde zenginlik artmıştır. Bu bir gerçek. E, bunu göz ardı edemeyiz. Bu konuda da e, sağ olsun Rifat Hisarcıklıoğlu Başkanım e, devamlı pozitif ayrımcılıkla kadınları ön plana e, çıkarma gayretinde. Biz de Hatay Ticaret Sanayi Odası olarak elimizden geldiğince bu pozitif ayrımcılığı yapıyoruz. Ben bir parantezde KOSGEB ve İşkur'u açmak istiyorum. İlk günden beri yanımızdalar. E, tüm bilgilendirmeleri eksiksiz yapıyorlar. Hatta yani övünç kaynağı değil de işte zaman zaman özel sektör gibi de çalışıyorlar. Dertlerimizi dinliyorlar. Ben onlara da teşekkür ediyorum. Bu projenin hayırlı olmasını e, temenni ediyorum.
Biz de sanayide kadınla, hani aileden gelmemize rağmen var olmak çok zor olmadı. Bir paradigma değişimi var. Kadınlar bu mesleği yapamaz. Kadınlar sanayide çalışamaz. Biz de dedik ki mesleğin cinsiyeti olmaz ve bugün de sizlerin karşısında KOSGEB'imiz, e, İşkur'umuz, gerçekten onlar bir tarih yazıyorlar. Biz otuz birinci yıl bugün burada. E, otuz ilimizde el ele kol kola sanayi odamız, üniversitelerimiz gerçekten çok büyük destek, meslek liselerimiz. Biz üniversitelerimizde dönüştürüyoruz, meslek liselerimizde de projeler geliştiriyoruz ve O S B'lerimizde artık daha fazla kadın görmek istiyoruz. Yani O S B'lerin buradan da çağrı yapmak istiyoruz sizlerin aracılığınızla. O S B'ler artık kapılarını kadınlarımıza açmalı, sahalarını onların üretebileceği, çalışabileceği ortamlara dönüştürmeleri. Fırsat eşitliği istiyoruz. Yani kadınlara her alanda pozitif ayrım istemiyoruz aslında. Fırsat eşitliği kadınların yapamayacağı iş olmamalı.
Bunu biz özellikle Kocaeli bölgesinde bu projeye iki bin yirmi iki yılında Ocak ayında ikinci pilot il olarak başladık. Bu projeye başlamaktaki en önemli avantajlarımızdan bir tanesi, Kocaeli bildiğiniz gibi bir sanayi kenti ve sanayi şehri. Orada kadınlarımızın özellikle sanayiye katılmaları ve üretime katkıda bulunmaları, biraz önce Fatma Başkanımın da söylediği gibi aranan, aranılan eleman, e, kadrosunda kadınlarımızı ekonomiye katmamız hem ülkemiz açısından hem de, e, bizim değerlerimiz açısından ciddi bir fayda sağlayacaktı.
Bu yüzden bizim önümüzdeki günlerde biraz daha güçlenmemiz gerektiği düşüncesiyle kadın istihdamını artırmasını artırmak zorundayız biz. Ülkemizin kalkınma sürecinde ve Türkiye Yüzyılı vizyonunda nüfusumuzun yarısı olan kadınlardan masum şekilde başarılı olma şansımız yok maalesef. Bu yüzden kadın varsa hepimiz varız.
E, oluşturmaktadır. Hatay ili özelinde ise girişimcilik sağlanan e, destekler kapsamında iki bin sekiz yüz elli dört girişimciye net bugünkü değere göre dört yüz seksen dört milyon T L destek sağlanmış olup bu desteğin iki yüz yirmi yedi milyon T L'si e, bin iki yüz yetmiş iki kadın girişimci, yani ortalama yüzde olarak da e, yüzde kırk altı nokta dokuz kırk yedisine tekabül ediyor.
Sanayide kadın eli dediğimiz zaman biraz daha bizim il müdürlüğümüzü, bakanlığımızı ilgilendiren bir konu daha ziyade. Burada özellikle sunumun bir kısmına yetişebildim, biraz geç kaldım. O S B'lerde kadın girişimci ve kadın istihdamı noktasında bir sorun var, onu biz de biliyoruz. Bununla ilgili buradan geçen konu O S B'lerdeki tüm firmaların yatırım teşvik belgesi bulunması. Bu yatırım teşvik belgesinde kadın istihdamına, kadın girişimciye ilave destekler olmuş olsa şimdiki durumlar daha farklı olabilirdi.